Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Bayse. Bugün karanlık bir ekran görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında karanlık maalesef değil arkadaşlar. Bugün lanetli bebek oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben, ben o kadar korkuyorum ki. Yemin ederim aklım çıkacak. Bilmiyorum artık. İşte bebeğimiz. Tatlı bebeğimiz. Yani bu hiç tatlı gözükmüyor yani. Bu lanetli bebekmiş. Oturtalım. İlk önce buna yemek falan verelim. İyi, daha yeni başladım oyuna. Arkadaşım bu oyunu bana tavsiye etti. Ben de çok merak ettim. Şurada bir... Sadece süt mü var lan? Neyse. Bak bebek. Allah'ım yarabbim. Tövbe tövbe. Ya ta içerken mi altına ediyorsun çocuğu? Manyak mısın? Otur şurada. Heh. Oturamıyor da galiba çocuk. Heh. Lan niye ağlıyorsun? Allah Allah, manyak mıdır nedir lan? Bebek nerede? Lan bebek yok. Arkadaş var. Ne çabuk geldin lan oraya. Arkadaşlar çok yüksek ama burası küçük bebek nasıl atlayabilir buraya, buradan buraya? Yani çocuğum. Ne yazıyor burada? Ee, çocuğu uyutmamız gerek galiba. Gel bakalım. Arkadaş, arkadaşlar YouTube'dan izledim. Yani bu bebek böyle dediklerini yaptığımız zaman e, bir şey oluyor. Yani şöyle dediklerini yaparız. Oyunu yapıyormuş. Umarım kapıyı açmaz. Gidelim bakalım. Neler olacak? Çok heyecanlıyım. Ben şurada bir oturayım da T V izleyeyim. <laughs> Uyuyorum arkadaşlar. İyi geceler. Dur. Lan çocuk ağlıyor. Çocuk çocuk çocuk. Şimdi, şimdiden oldu bu iş. E çocuk nerede? Aa, bir dakika. Ay açılmıyor. Ay. Çocuk nerede çocuk? Merdivenlerden bir kapıyı nasıl açabildin? Çocuğum sen manyak mısın? Ne istiyor bu? Gene mi yatıracağım seni? Bu gel. Arkadaşlar niye bunu tamir ediyorum? Neden? Çünkü arkadaşımız bir arkadaşımız demiş ki o bana oyunu anlattı yalnız. Şimdi yat çocuğum bak. Beni yorlama çocuğum. Tamam.
Kapıyı kapat. Arkadaşlar ne gıcıkmış bu ya. Bak şimdi bak. Ben bakıcılık mı? Biz bu arada bakıcıyız. Ben bakıcı mabıcı ne şimdi pabucu alıp dağıtırım ağzına he. Otur şurada. Tövbe tövbe. Tövbe ya Resul, ya Resul, ya Resul. Arkadaşlar çok sıkıldım. Bu oyundan sıkıcı değil de. <laughs> Ben gece nasıl uyuyacağım onu bilmiyorum. Aa, böyle bir oyun da varmış. Bunu alabiliyor musun? Hayır tabii de. İkinci arkadaşlar gün. İkinci gün bu. Bebek etrafta yok gibi. Küçük burada. Oturacağım, sen otur burada. Nasıl bakıyor bana pis pis. Bir anahtar var. Ne anahtarıymış bu? Bakayım arkadaşlar. Ee, bebekle ilgili sadece anlattı. Ee, sonra pek anlatmadı. Bunu mu acaba? Hayır bu değil. <gasps> Burası neresi lan? Oh my god.
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring. It started when I took this job, but I was not the first. They are with me. Night fell the first day, and the hours dragged on. Night fell.
Ay. Tövbe tövbe. Arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorum ama. Çocuğum. Diğer bakıcıya ne yapmışsın? Ee, tamam ben sana mama falan veririm. Yeter ki pis, bakma yavrum. Ta değer demez. Yeter ki pis pis bakma yavrum değer demez. Ta değer demez. Kapıyı açalım. Çocuğum niye böyle şeyler yapıyorsun yavrum? Bak bakıyorum sana ama şimdi daha dağıtacağım ağzını. Ya niye altına ediyorsun ikide bir? Altını etme. Etmeyeceksin. Lan. Bez uçuyor. Kapı açıldı. Bu ne? Arkadaşlar. Korkmaya başladım. Çocuk neredeydi? İşte. Gerçekten.
A, a, ç- ç- çocuğum. Bak yavrum. Korkuyorum senden bak. Küçük bebeksin ama yani kelsin de kelliğinden zaten. Gerizekalı. Ödüm patlıyor yemin ederim Allah. Ay. Ödüm patlası. Gene bir şey olacak diye bebeği gene görüyoruz. Şimdi yine T V izliyoruz arkadaşlar. Uyuyoruz yani gene. Yatıyoruz. Bence bu lanetli falan değil kesinlikle. Bu da herhalde on. Ay bu da üçüncü gün herhalde arkadaşlar. Evet, üçüncü günmüş. Birinci, ikinci, üçüncü. Bebek etrafta yok. Ağlama sesi de gelmiyor. Ağlama sesi şu an. Ağlama sesi de gelmiyor. Heh, bak. Daha değer demez ağlıyor. Evet, bugün yerindesin. E, alamıyorum çocuğu. Işıklarımı kapatman gerekiyor herhalde gene. Oy. Hay Allah'ım yarabbim. Gene aşağıda. Beni doyur. Ne oluyor ya burada? Mutfağın olmuş. Bu ne? A- Allah'ım. Arkadaşlar. Hayır. Yapma. Ay. Ne oluyor oğlum ya? Çocuğa ne olmuş? Oha. Çocuk gene aldı. Allah'ım yarabbim. Yanlışlıkla düşürdüm çocuğum. Allah Allah. Hı, o tuşta. Bak bravo çocuğuma da yani bu dumanları nasıl çıkardı? Ah! Asayı almam gerek. Ah. Çocuğum. Sen ne yapıyorsun? Ödümü patlattın.
Git yat çocuğum ya. Benim çocuğa bakmam gerek. İyi geceler. <laughs> Çok iyi geceler oldu. Arkadaşlar siz videoyu beğendiyseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Videonun devamını da isterseniz çekebilirim. Ben o kadar korktum ki şu an şu bebeğin tipine bak. Arkadaşlar bir kez daha oynayacağım. Bu, bu sefer dediklerini yapmayacağım. Bakın ne yapacağım şimdi. İyi izleyin. Ben şimdi bunu fırına atacağım. Bak fırına atacağım. Bak arkadaşlar bu da son oynayışım. Şimdi seni fırına atacağım. Gel. Gel. Gel ikinci, üçüncü gün, dördüncü falan beklemiyorum. Öleceksin kardeş. Bana ne? Haydi. Çocuk öldü. Öldü. Hah. Arkadaşlar siz video beğendiyseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Annesi beni gebertecek, şimdi ben bu evden kaçıyorum. Hadi iyi geceler. Lan. Bir şey yapmıyor bu çocuk. Bak. Arkadaşlar siz video beğendiyseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Nereye git lan? Arkadaşlar siz gene video beğendiyseniz abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, ben bu evden kaçıyorum. Annesi beni gebertecek çünkü. Kapı açmıyor. Kaç kaç kaç. Ama bu sesler o kadar korkunç ki. Ben şu. Hoşça kalın. Öldürün beni ne olur.